Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli.
Bu güzel ve mübarek günde büyük usta Neşat Ertaş'ı saygı, sevgi ve özlemle anıyor, rahmet dileyerek diyorum ki avcı dostlarımızın şöyle çaktırmadan bir yaşlarını öğrenelim. Kimler bu aletleri kullandı, tanıyorlar. Bu arada arayan, soran, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız ulaşıyorlar. Sorunu olanlara yardımcı oluyoruz. İşte yeni katılanların biz tam katıldık, işte şunu aldık, bunu alacaktık, bunu bulduk, bunu bulamadık, biz yolda mı kaldık falan. Yok, kimse yolda kalmadı. Yani sezon kapalı, ne yapalım? İşi gücü bırakıp tamamen oturup böyle fişekler mi dolduralım? Doldurduğumuz fişeğe ne yapacağız? Bir kamyon fişek doldursak ne yapacağız? Ha, yeni katılan sorunlu arkadaşlarımızın her türlü sorununda işte arayanların bildiği üzere zaten makinedir, parçadır. Neyi nereden bulurlar? Bunları da yine organize ediyoruz. Kimsenin çekinmesine gerek yok. Mevsim itibarıyla bağ bahçe çalışmalarına ağırlık verdiğimiz arkadaşlar var. Bağ bahçesi olanlar. Çok ciddi şekilde e, ürettiğim fidanlar, çekirdekten ürettiğim birçok bitki, ağaç, bunları özellikle yerleştiriyorum. Ne bileyim işte gidiyoruz kendi halimizde, yoruluyoruz yoğun olarak ağırlığı. Artık bir on on beş gün sonra ekme zamanları bunların geçer. Bu süreci değerlendiriyoruz. Budaması, gübrelemesi, sulaması, ne bileyim işte. Rahmetli babamın bazı hayal ettiği şeyler vardı. Onun isteklerini o hayattaymış gibi bahçede uyguluyorum. Bu şekilde günler geçiyor. Yani bağ bahçe çalışması yapan arkadaşlarla da yoğun irtibat halindeyiz. Bakalım buralar nasılmış. Yıllar önce bir söz vardı. Su bir dönem gelecek, petrolle yarışacak diyorlardı. Aynen öyle oldu. Burası normalde dolu dolu deli deli akan koskoca Körkün çayı. Zaman zaman suyu bu kadar kısıyorlar. Suyun sesi insana her şeye ilaç. Şöyle yağmur yaklaşıyor. Sulamayı durdurduk. Bu tarafta da fasulye, bakla, bamya, domates, karpuz, kavun ekecek bölümü hazırlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş diğerlerini bitirdik. Toprakla uğraşmak çok güzel bir duygu. Hele elinizle yetiştirdiğiniz fidanları böyle yetiştiğini görmek daha ayrı bir duygu.